Kuzey Elif'e iki tane düdüklü şeker getireyim. Bakayım ne yapıyorlar. Çok severler düdüklü şekeri. Evet, bu çocuklar ne yapıyor bakalım. Al, ay yavaş anneciğim. Al bakalım Kuzey, bu da senin şekerin.
Anne, Hilal de orada. Hilal'e
Nerede? Aa, Hilal burada mıydı? Çocuklar ben bilmiyordum. Hilal, ama sana şeker kalmadı. Kuzey sen şekerini verir misin? Hayır mı? Elif sen verir misin?
Hayır. Hayır.
Anneciğim ama baksana, bakıyor şekerlerimize. Ay ne yapacağız? Hilal ben seni unuttum. Nasıl unuttum?
Anne marketten gitti tane var.
Yani içeriye bir bakayım başka var mı ama Kuzey Hilal'le şekerini paylaş hadi anneciğim.
Tamam.
Hayır mı?
Hayır.
Anneciğim hayır değil, ver. Anneciğim verir misin? Hilal'e verelim. O zaman Elif senin şekerini verelim. Aa, Hilal nasıl elini uzatıyor? Hilal sana şeker kalmadı. Ne yapacağız? Dur Hilal dur. Sen onu alma. Verin bakalım, bir şekerleri toplayacağım. Aklıma bir fikir geldi. Getir bakalım anneciğim düdüklü şekerini. Hilal, Kuzey, Elif üçünüz burada bekleyin. Kuzey sen de geç bakalım Hilal'in yanına. Tamam, burada oynayabilirsiniz. Çocuklar ben bu şekerleri götüreceğim. Tamam, bir fikrim var. Ay bir tane daha düdüklü şeker bulmam gerek ya. Yoksa Hilal'e şeker kalmayacak. Ne yapacağım? Her yerde aramam gerek. Dur bakalım, iki tane düdüklü şekerimiz var. Bakalım başka var mı? Yok, buralarda yok. Şu üstlerde var mı acaba? Orada da yok. Ay nereye bakacağım başka ya? Şuraya bakayım bakayım. Yok, burada da abur cubur var. Pizzalar var. Bunlar var ama yok, burada da yok ya. Ay ne yapacağım ya? Şuraya bakayım, bardaklarım buraya. Yok, burada da yok düdüklü şeker. Düdüklü şeker bulmam gerek. Şuraya bakalım, burada abur cuburlar var bir sürü. Belki içlerinde çıkar. Bakalım. Burada böyle şekerler var. Horoz şeker var. Eti puf var. Çubuk kraker var. Yok ya, ne yapacağım? Bonibon var, metre sakız var. İstemez ki, hepsi de düdüklü şekeri seviyor. Ay şuraya baksam yok, burada da yok. Şuraya bak. Aa, evet, burada bir tane düdüklü şeker çıktı. Çocuklar çok sevinecek. Tamam, şimdi oldu galiba. Götürebilirim artık. 3 tane düdüklü şeker oldu. Çocuklara sürpriz yapayım. Çocuklar, çocuklar. Ya şeker kalmamış çocuklar. Üzülmeyin ama. Şaka yaptım şaka. Hilal bu sefer sana da şeker var. Bir tane Kuzey'e, bir tane... Ah Hilal ne yaptın? Altı çıktı. Al bakalım Kuzeyciğim. Yaşasın. 3 tane düdüklü şeker oldu. Şimdi açıp yiyebilirsiniz. Düdüklerini de çalabilirsiniz. Tamam mı çocuklar? Çocuklar şekerleriniz tamam mı? Elif senin şekerin nerede?
Anneciğim bende kalmış. Al sana şekeri ya, ben de nerede diyorum. Hadi açın bakalım şekerlerinizi. Düdüklerini de çalalım. Düdüklü şekerlerin. Kuzey açtın mı? Hilal'inkini de açın. Al bakalım Hilal düdüklü şekerini. Çok güzel. Kuzey seninkini açan yok mu anneciğim? Ablası Kuzey'inkini de açalım, tamam mı?
Anne onun içinde.
Hadi onunkini de aç bakalım. Hilal'e bakar mısınız? Düdüklü şekeri nasıl yiyor ya? Hilal çok mu güzel düdüklü şeker? Kuzey sen de ye hadi. Hadi sen de yanlarına geç. Aa, Kuzey, Hilal bak. Düdüğünü çalıyorlar. Hoppa. <laughs> Hadi Hilal'in yanına geç, birlikte yiyin bakalım. Düdüklerini de çalın, ben de size bir bakayım nasıl yapıyorsunuz. Oo Kuzey. Hilal. Hilal sen çalabiliyor musun düdüğünü? Ama Hilal çalamıyor düdüğünü. Hilal sen düdüğünü çalamıyor musun? Kuzey dur bir dakika bekleyin. Elif sen de bekle. Hilal'e çaldıralım bakalım düdüğünü çalabilecek mi? Hadi üfle Hilal. Üfle bakalım. Hadi üfle. Üfle düdüklü şeker. Ah yapıyor Elif. <laughs> Yap. Hilal bir daha üfle. Üfle. Üf de. Hadi üfle. Üfle Hilal hadi.
Şöyle yapacağım bak.
Bak bak Kuzey abin sana gösteriyor bak. Bak Kuzey abin kocaman yapıyor. Çünkü o abi olduğu için kocaman yapabiliyor. Hadi sen de yap Hilal. Hadi sen de üfle. Aferin sana. Hadi bir daha. Ah, Elif gördün mü? O da yapıyor artık sizin gibi. Kuzey abi sana öğretti ya. Kuzey kocaman yapıyor çünkü. Ah, aferin sana. Hadi Hilal bir daha üfle. Ay çok güzel. Çok güzel değil mi çocuklar düdüklü şekerleriniz? Hepinizinki de çilekli. Ay çocuklar ya korktum başka düdüklü şeker bulamayız da Hilal'e kalmaz diye. Ama Hilal'e de kaldı. Hadi. Evet. Hadi bir daha üfle bakalım. Bir daha üfle Hilal. Ne oldu Hilal? Ne istiyorsun? Çıkmak mı istiyorsun?
Anne canı sıkılmış galiba.
Hadi üfle Hilal. Ay Hilal üfleyemedi yine ya.
Anne, anne, anne.
Çocuklar ne oldu?
Anne bizim karnımız çok acıktı.
Çok mu acıktı?
Evet.
Şuna bak, Hulk kostümlerini de giymişsiniz. Ne istiyorsunuz peki?
Karnımız çok acıktı anne. Hamburger, pizza, hatta
Aa, hamburgerle pizza mı? Sen hamburger mi istiyorsun Kuzey?
ben de sandviç.
Hamburgerle kola, sen de sandviç pizza mı? O zaman sipariş etmemiz gerek. Telefonumuz nerede Kuzey Elif? Nerede? Ah, telefonumuz burada. Alın bakalım. Elif al bakalım anneciğim, pizzacıyı arayacağız şimdi, tamam? Ay çok güzel dutlar. Şimdi pizzacıyı arayacağız. Ara anneciğim ara. Çalıyor. Çaldığı zaman bana söyle, tamam mı? Ya da istersen çaldığı zaman hemen bana ver. Ben sipariş edeceğim anneciğim. Ara sen. Heh. Çalıyor mu? Çocuklar Elif ver ver bana. Ver anneciğim ver. Alo. Alo pizzacı mı? Evet buyurun pizzacı. Ne istemiştiniz? Ya ben şey istiyorum. Çocuklar pizza ve hamburger istiyor. Çocuklar başka ne istiyordunuz?
Anne
Sandviç, bir de sandviç. Tamam olur, sıcak sıcak pizzalarım var. Sosisli, sucuklu, kaşarlı, domatesli, neli istersiniz? Karışık olsun, benim çocuklar karışık seviyor. Tamam oldu. Şimdi hazırlıyorum, tamam mı? Evet, sıcak sıcak pizzalarımızı koyalım. Oh mis mis. Sucuklu sucuklu, salamlı, sosisli, kaşarlı, peynirli. Doldurayım bakayım, çocuklar bunları çok sever ha. Tamam, şimdi de götüreyim. Siparişimi vereyim. Çocuklar acıktınız mı? Aa, koşun koşun. Kapıyı açın Kuzey Elif. Kalksana Kuzey anneciğim, sandviçin geldi. Gel gel, koş koş açalım kapıyı. Ay gelmiş mi? Merhaba çocuklar. Kuzey, Elif, alın bakalım sandviçleriniz, hamburgerlerimiz. Ay bu nasıl böyle?
Ya bunun içinde cici baba var.
Yok kız yok, içine bak, içine, içinde sandviçler falan var. Hadi al al al, ben gidiyorum. Anneciğim al, içinde pizzalar var diyor, bakalım. Tamam, teşekkür ederiz. Hadi anneciğim aç bakalım. Aç bakalım gerçekten var mıymış? Ben de inanmadım ama Cici Bebe paketin içine pizza mı koymuş? <gasps> Aa, Cici Bebe var, yanlış getirmiş Elif. Koşun koşun. Asansöre binmeden yakalayalım anneciğim, koşun. Aç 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 Kuzey, çabuk anneciğim kapı. Ay ne yapıyorsun Kuzey? Ay Kuzey gözlüğünü alıyor. Anneciğim ha, koş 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 yakalayalım hemen. Ay buradaymış zaten. Ya ne oldu ya? Ne istiyorsunuz? Verdim ya pizzanızı. Tamam da yanlış getirmişsin. Söyle anneciğim.
Al bunu sen ya, bunun içinde cici bebe var.
Aa gerçekten mi? Siparişleri kaçırdım o zaman ya. Şaşırttım herhalde. Durun çocuklar. Ben hemen gidip geliyorum. Gidip geliyorum, beni bekleyin. Gel Kuzey gel. Gel anneciğim ya. Şaşkın ya. Bize yanlış getirmiş ya. Durun durun. Kesin getirecek birazdan. Galiba bu sefer doğru siparişi getirdim. Yaşasın. Pizza getiriyorum çocuklara. Dur bir zile basayım ilk önce. Tamam. Çocuklar geldi galiba pizzacı amca. İnşallah bu sefer doğru getirmiştir ya. Kandırıyor sürekli bizi. Getirdin mi? Aa evet, Domino's pizza. Tamam ya, sonunda getirdin. Tamam, parasını niye vermiyorsunuz? Hey hey Kuzey Elif. Gelin buraya çocuklar, parasını verin. Çocuklar parası nerede? Anneciğim koş getir anneciğim parasını sen hadi. Kapıda bekliyor pizzacı amca. Hala parasını vermediniz Kuzey Elif. Pizzalara. Aa getirdik getirdik. Kuzey gel anneciğim şuradan birazcık ver bakalım. Al pizzacı amca. Getirin getirin. Ben bunun hepsini alayım anca yeter Kuzey. Kuzey bu senin kumbaran mıydı yoksa? Ben bunun hepsini alıp götürüyorum, tamam mı? Bu benim olsun. Hadi görüşürüz. Yiyin bakalım pizzalarınızı. Kuzey koş anneciğim koş. Pizzalarımızı merak ettim. Nasıl acaba, gelin. Çocuklar böyle pizzalar mı gelmiş? Anneciğim bunlar sanki şekerli gibi. Bu nasıl pizza getirmiş bize ya? Bizi mi kandırmış yoksa?
Hamburgere bakın. Açın bakalım, merak ettim hamburger nasıl. Kuzey bu ne anneciğim?
Anne aç.
Sandviç mi?
Evet.
Aa, böyle gelmiş. Dur açıyorum. Dur dur dur. Ya bu bizi kandırmış mı Kuzey Elif? Alın açtım. Aa, bu nasıl sandviç böyle? Aç bakalım. Ay ben hiçbir şey anlamadım çocuklar. Bu pizzacı amca bizi mi kandırdı? Ay anlamadım. Aa, Kuzey niye nasıl yiyor sosisini? Kuzey nasıl tadı anneciğim? Ama bunlar şekerli mi sanki?
Ya Allah deli var.
Bizi kandırdı. Aa, şunlara bak, pizza diye de bunu mu getirmiş? Yanında da kolası var. Bir sürü de para aldı Elif ya. Yaramaz pizzacı ya. Aç bakalım hamburgerini, merak ettim. Ay o nasıl hamburger anneciğim? Ne var içinde? Aa, eti de var. Peyniri de var. Ay ben anlamadım. Bu hiç hamburgere de benzemiyor. Bakayım bir küçücük bir şey hamburger ekmeği. Kuzey bakar mısın hamburger ekmeğine? Bu nasıl hamburger ekmeği anneciğim ya? Bu bizi kandırmış ya. Çoktan gitmiştir. Ay küçücük şuna bak. Bu da Elif'in hamburgeri. Al anneciğim ye bari, ye seversen eğer. Al küçük hamburgerini. Ben de şu pizzaları kaldırayım.
Ya Kuzey sen üzüldün mü annem parka gitmemize izin vermiyor diye ya, ama benim bir fikrim var. Şimdi sihirli bir geçit var Kuzey, tamam mı? Gel maskeleri takalım, sihirli geçitten atlayalım. Önce sihirli geçitimizi getirelim. Aa, gelmiyor. Maskemizi takalım, bak buraya atlayınca parka ışınlanacağız, tamam mı? Gel. Sana ne takayım? Hello Neighbor takalım. Gel Kuzey gel. Gel gel, kafanı getir. Tam Hello Neighbor oldun ya, küçük Hello Neighbor. Ben de şu hırsız amcayı takayım. Kuzey şimdi buradan geçitten atlayacağız, tamam mı? Sonra parka gideceğiz. Gel. Gel Kuzey. Önce sen atla. Atla bakalım. Bakalım portalımız gelecek mi Kuzey? Evet. Geldi. Kuzey hadi atla bakalım. Atla. 1, 2, 3. Evet Kuzey gitti. Şimdi portalın içine ben gireceğim. 1, 2, 3.
Zıpla. Kuzey, aa, parka geldik. Gel, çıkar maskeyi. Çıkar maskeyi. Parka geldik. Gel gel gel. Gel oynayalım hadi. Gel. Buradan oynamaya gidelim. Gel, gel, gel. Gel, gel. Kaydırağa çıkalım hemen. Gel gel. Ben çok seviyorum ya parkı Kuzey. Çabuk gel. Kuzey koş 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 park. Koş koş koş. Koş Kuzey koş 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 koş.
Hadi Kuzey kayıyoruz. Kuzey kayıyoruz. Kaydık. Hadi gel biraz da salıncağa gidelim Kuzey.
Kuzey, Berat neredesiniz ya? Hiç sesiniz gelmiyor. Aa, burada bir sihirli geçit var. Ve içinde şekerli metre sakız var. Kuzey mi düşürdü acaba? Aa, portal çıktı içinden. Yoksa Kuzey ile babası bu portalın içine mi girdiler? Durun şimdi ben onlara göstereceğim. Şimdi ben de gireceğim bu portalın içine. Bakalım neredelermiş öğreneceğim. 1, 2, 3. Hoppa! Ay nereye geldim böyle ya? Parka geldim. Kuzey ile Elif buraya mı geldiler yoksa? Ay pardon, Elif yoktu, babası vardı. Buradakiler ne? Bunlar ne? Zenci maskesi ve Hello Neighbor. Bunların burada ne işi var? Kuzey ile babası yoksa maske takıp buraya mı ışınlandılar? Ay çok korkunç. Neredeler bunlar? Ben hemen aramalıyım onları. Dur bakalım ilk önce nereye baksam? Kuzey, Berat neredesiniz? Aa, nereye gittiler acaba ya? Acaba buradalar mı? Aramalıyım hemen onları. Bakayım bir. Bakalım şurada mı Kuzey? Yok, Kuzey burada yok. Şu tarafa bakmalıyım. Nereye gitti bu çocuk ya? Kuzey. Nereye gittiler bunlar? Bu tarafa bakayım, belki oradalardır. Ah, burada Fred Çakmaktaş falan var. Acaba onlar biliyorlar mı Kuzey'in yerini? Hey, Kuzey'in yerini biliyor musunuz? Ya nerede bu Kuzey ile Berat? Kuzey, Berat neredesiniz? Ama ben yanlış yere mi ışınlandım acaba portaldan? Hey, Kuzey ile Berat'ı gördünüz mü? Hayır ya. Neredeler, neredeler? Bulmam lazım onları. Bakayım bir. Aa, yoksa buradalar mı? Evet evet, durun durun, o Kuzey'e benziyor. Yanındaki de babasına benziyor. Bakayım bir onlar mı? Hii, buraya gelmişler. Beni görmediler daha, beni görmediler. Hey, siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Kuzey yakalandık.
Ya siz evden buraya mı ışınlandınız Kuzey?
Ya sen de mi geldin portalın içine?
Evet ben de geldim peşinizden. Siz ne yapıyorsunuz burada? Kaç saattir sizi arıyorum.
İzin vermeyince biz de parka ışınlandık.
Ya inanmıyorum sana Kuzey, sen niye böyle bir şey yaptın anneciğim? Portaldan buraya nasıl ışınlanırsın sen ya? Hem de maske takmışsınız bu Hello Neighbor ve Zenci maskesini.
Maskeleri de bulmuş Kuzey ya anne.
Evet buldum, yakalanmamak için takmışsınız ama ben buldum.
Oyunumuz ortaya çıktı. Koş Kuzey kaçalım.
Çıktı tabii. Kuzey gel çabuk buraya gidiyoruz. Gel buraya Kuzey, kaçma sakın Kuzey. Kuzey kaçma, gel buraya. Gelin buraya, kaçmayın. Kuzey, Berat nereye gidiyorsunuz? Gelsenize. Aa, nereye gittiler bunlar? Kuzey nereye gittiniz Berat? Ya beni bırakıp gittiler ya. Gelin çabuk buraya.
Bir dinozorun içine mi girdiniz? Kuzey kesin bir dinozorun içine girdin. Ama orası kapalı, orada değil. Nereye gittiniz ya beni bırakıp? Gelin çabuk. Çabuk eve gideceğiz yoksa size acı biber cezası veririm. Bak bak köpek kaydırağa gitmişler ya. Geliyorum şimdi. Çabuk çabuk eve ışınlanacağız ve eve gideceğiz. Gelin çabuk buraya. Kuzey sen ne yapıyorsun köpek kaydırağın içinde? Niye kaçıyorsun anneciğim benden? Ben size bugün park yok demedim mi? Hadi gelin bakalım gelin. Bulurum tabii. Kuzey kaçma. Kuzey kaçma.
Kuzey ya. Kuzey ne yaptın ya? Öf! Kuzey ne oldu? Neren acıyor? Kuzey. Kuzey. Bacağını açacağım. Dur kanamış mı? Aa kanamış. Kuzey ya ne yaptın? Şimdi annemi çağıralım o zaman. Anne! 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 Anne!
Elif ne oldu? Kuzey ne oldu? Ay Kuzey ne yaptın? Anneciğim nasıl düştü?
Şu şey masanın üstünden düştü.
Acıyor mu Kuzey? Çok mu acıyor? Ne yapacağız? Elif çabuk doktoru ara anneciğim, koş, telefon bak koltuğun üstünde. Koş koş hemen doktoru ara bakalım, çabuk gelsin acil. Kuzey dur dur uzat. Çok kötü kanıyor anneciğim. Niye yaramazlık yapıyorsun? Hemen hemen.
Gelebilir misin?
Hemen acil gelsin.
Kardeşimin ayağı yaralandı da. Hemen gelir misin? Tamam tamam.
Evet hemen çağır anneciğim. Ha. Dur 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 kıpırdatma.
Yoldalar.
Elif sen böyle tut Kuzey'in bacağını. Tut dur dur. Tamam hayır dur Kuzeyciğim. Geliyor şimdi. Ah kapı çalacak, bekleyin. Koş kapı çaldı, koş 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 kapıyı açalım. Doktor geldi. Aç anneciğim aç. Hah. Buyurun doktor bey.
Merhaba. Hastamız burada mı?
Evet evet doktor bey buyurun, hoş geldiniz.
Acil mi? Kanaması var mı?
Evet evet dizi kanıyor Kuzey'in, bakar mısınız?
Bakalım bir. Aa, nereden düştü bu çocuk ya?
Bakın. Masanın üstünden düştü doktor bey.
Gel, hemen müdahale edelim hemen. Bir tane peçete alabilir miyiz Elif Hanım?
Ya. Tamam anneciğim koş peçete getir hadi doktor amcaya. Ha, getir anneciğim getir.
Bakalım hemen.
Baksanıza doktor bey ya. Ay gıdıklanıyor galiba. Dur anneciğim gülme, gıdıklanıyor galiba.
Getir bakalım peçeteyi.
Bak akıllı olursan doktor amca sana şeker verir. Değil mi?
Evet, şeker vereceğim ben.
Evet akıllı olursan şeker verecek.
Akıllı dur bakalım, al sana bir tane şeker verelim. Aç ağzını.
Anne benim de şeyim yaralandı.
Tamam. Dur bakalım.
Elif ne yaptın anneciğim? Tamam dur doktor amca sana da baksın. İlk önce Kuzey'e baksın.
Hemen bir mikroskopla bakalım mikrop var mı?
Ha, dur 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 bak.
Bakalım. Aa, mikrop yok, tamam.
Öyle mi?
Evet.
Kuzey ya bir daha zıplama öyle.
Hemen biraz da ateşine bakalım. Aç ağzını bakalım. Ateşine bakalım.
Ağzını aç, ağzını aç.
Aç. Isır. Isır. Heh.
Isır anneciğim ha.
Tamam, bu ağzında dursun, tamam mı Kuzey?
Tamam mı? Kuzey bu masadan mı zıpladı Elif? Hızlı mı zıpladı? Kuzey niye zıplıyorsun? Niye dikkat etmiyorsun? Dur.
Biraz yarasını temizleyelim.
Tamam doktor bey. Dur Kuzey dur. Dur bekle. Kuzey ne yapıyorsun?
Biraz da şöyle yapalım.
<gasps> Aa, ateşi var birazcık 36.
Tamam. İğne yapacak mısınız?
İğnesini, evet iğnesini de yapalım.
Kuzey iğneden çok korkar. Kuzey korkacak mısın iğneden?
Korkuyor musun sen Kuzey iğneden?
Kuzey iğneden korkar. Ne yapacağız?
Kuzey iğneden korkuyor musun sen?
Evet korkar baksana. Evet diyor Kuzey.
Yok yok, bu iğne hiç acı değil Kuzey.
Kaçma sakın iğneden, tamam mı anneciğim, gel. Gel.
Bu iğne çok çok güzel, şekerli iğne.
Sakın kaçma. Dur. Hayır <laughs> hayır diyor Kuzey.
Tamam mı, şekerli iğne? Aç bakalım bacağını.
Aç bakalım kolunu. Bacağından mı yapacaksınız? Tamam.
Evet, şuradan gitti.
Dur. Dur Kuzey dur. Bir şey olmayacak, bekle. Aa, <laughs> ne oldu Kuzey, ne oldu?
Ha, bakalım ateşine.
Aa, Kuzey bayıldı ya. Kuzey bayıldı. Elif Kuzey bayıldı. Kuzey niye bayıldın? İğneden korktu galiba.
Dur hemen ayıltalım.
Dur.
Hemen ayıltalım.
Dur.
Ayıldı, geliyor.
<laughs> Kuzey, Kuzey dur şimdi.
Gel bakalım bir de sırtını dinleyelim Kuzey.
Dur, dur, durun bakalım. Dur doktor amcanın sırtını dinleyecekmiş.
Kuzey bir de sırtını dinleyelim.
Bekle bakalım Kuzey.
Bakalım bir bakalım.
Bakalım neyin var. Öksür bakalım Kuzey, öksür.
Öksür Kuzey.
Öksür. Bir daha öksür.
Öksür. Derin nefes al.
Derin nefes al, öksür.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, evet hiçbir şey kalmamış Kuzey.
Bir şey yok o zaman. Ha, dur, dur Kuzey.
Gel bacağını saralım.
Aa, Elif koş, kardeşini yakala. Koş, koş, koş. Yakala getir anneciğim. Kaçtı görüyor musun?
Bu nasıl bir hasta ya?
Kaçtı o, şimdi gelir. Elif kucağına al getir çabuk, bacağı sarılacak.
Ben bu kadar yaramaz bir hasta görmedim.
Evet çok yaramaz, çok yaramaz Kuzey. Gel Kuzey, bacağın sarılacak. Gel kaçma çabuk. Kuzey, Elif Kuzey'i kucağına al getir çabuk, getir anneciğim.
Evet.
Çabuk getir çabuk çabuk Kuzey gel çabuk buraya. Getir. Aa nasıl getiriyorsunuz ya? Elif nasıl getirdin anneciğim kardeşini? Gel. Gel bacağın sarılacak, kaçma artık. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Ay bu bizden ikide bir kaçıyor, korktu galiba doktor amcasından. Yakalayın yakalayın, yakaladık.
Yakaladı. Yat bakalım.
<laughs> Yakaladık. Elif gel kardeşini tut.
Bacağını
Bacağı sarılması gerek anneciğim. Aa, Kuzey hayır. Aa, ne yapıyorsun Kuzey, yaramazlık yaptın ama. Olmaz ki. Kuzey dur. Seni tutmamız gerek çünkü bacağın sarılacak. Bekle Kuzey. Kuzeycim bekle anneciğim. Ha, tamam dur. Doktor amca hemen ayağını sarsın. Ondan sonra doktor amca gidecek. Bak sana bir tane daha şeker verecek akıllı durursan. Kuzey ne yapıyorsun? Doktor amcaya vurulmaz. Hayır ayıp. Hayır hayır.
Ben seni polise şikayet edeceğim.
Gördün mü Kuzey? Dur.
Ben böyle çocuk görmedim ömrü hayatımda.
Evet bu çok yaramaz, çok yaramaz. O yüzden düştü zaten.
Bu ne kadar yaramaz ya.
Heh, dur doktor amca ayağını sarmazsa acı, hep acır tamam mı anneciğim, geçmez ondan sonra. Bir daha da yapma tamam mı? Şimdi doktor amcası bir daha şeker verecek söz, akıllı durduğun zaman tamam mı? Akıllı dur. Heh, ağzını açıyor, bir tane daha istiyor. Değil mi Kuzey? Bak akıllı dur. Bitti, az kaldı.
Ben bu kadar yaramaz çocuk görmedim.
Çok yaramaz çok.
Al bakalım.
Aa doktor amcası sürpriz verecek.
Şekerim nerede ya?
Ben cebinizde görmüştüm sanki. Cebinizde mi?
Hayır.
Aa, düştü mü yoksa? <gasps> Kuzey şekerin düşmüş anneciğim.
Şekerim nerede ya benim?
Aa, cebinizdedir. Aa, bak burada ben gördüm.
Aa burada evet.
Kuzey aç bakalım ağzını.
Aç bakalım. Aa, tamam sakinleş.
Aferin.
Tamam ajanı sargısı da bitti.
Evet ondan sonra ilaç mı yazacaksınız doktor amcası?
Evet ben şuradan bir ilacımı vereyim Kuzey'e.
Dur bekle Kuzey doktor amcayı.
Aç bakalım ağzını.
Ağzını aç anneciğim. Heh.
Tamam.
Tamam. Şekeri de hemen yutuyor ya.
Ver bakalım eşyalarımı.
Dişleri de çürüyecek ondan sonra.
Eşyalarımı da alayım.
Otur bakalım Kuzey, otur. Yürüyebiliyor musun? Kalk bakalım. Kalk. Basabiliyor musun ayağın üstüne?
Yavaş yavaş bas ayağımın üstüne, tamam mı Kuzey?
Kalk.
Ah, iğnem kalmış burada.
Ayağının üstüne basabiliyor musun? Ay zor basıyor ya. Kuzey bir daha dikkat et anneciğim, tamam mı? Çok yaramazsın. Bir daha zıplamak yok Kuzey. Anlaştık mı?